çocuklar Ömer yazın böyle ödevleri varmış öğretmeni vermiş onları yapıyor yapsana annem güzel güzel yapıyorum üçler dörtler beşler ama yap yap gerçekten yap beni mi kandırıyorsun hayır Aa, e senin böyle iki tanecik mi kalemin var oğlum Evet. ya saçmalama anneciğim gidip kalemlerini getirir misin diğer kalemlerinde hadi oğlum tamam Allah Allah. Bu Ömer Yağız nerede çocuklar ya? Kalemlerini almaya odasına gitmişti. Neden gelmedi ki acaba? Gidelim bakalım odasında ne yapıyor? Aa Ömer Yağız neredesin sen ya? Oğlum orada ne yapıyorsun? Karton kit sen mi geldin karton yine de ya? De. Ya karton neden geliyorsun sürekli bizim evimize? Oğlum sen oraya mı saklandın? Evet. Aa arkadaşlar Ömer yaz karton ketten oraya kaçmış. Hayır beni yiyemezsin karton ket. Yine mi geldin? Gider misin? Gider misin artık? Of oğlum yine gelmiş evimize ya. Nasıl kurtulacağız bundan? Dur bakalım. Sopa mu? Anneciğim bilmiyorum ki bakayım ben. Şu an ben de çok korkuyorum. Sen orada saklan. Tamam. Tamam saklan hemen orada. Kalemleri almaya gelmişti Ömer Yiğiz ama karton ket var arkadaşlar. Ay yine geldi yine geldi. Pis kedi pis kedi ya. Hayır hayır kurtarma dur ben seni kurtaracağım oradan şimdi. Bekle ben seni kurtaracağım bekle beni. Bekliyorum. Bekle orada gel bu tarafta yatanda bekle şimdi oraya doğru geliyor. Anne çok kurtarıyor. Kurtar beni. Şimdi kurtarıyorum dur bakayım. Şu an yok, şu an yok. Hemen şuradan bir tane Ömer yazın oyuncağını alayım. Öde? Pis kedi! Pis kedi, git! Git, pis kedi! Şöyle geçeyim de onu kapıdan kovalayayım. Pis kedi! Git! Git, git buradan! Çabuk! Git! Seni kalemlerle boyayalım! Pis kedi! Al, boya! Git, pis kedi! kedi. Atlarım bak bu kalemleri! Gidiyor Ömer Yiğiz! Yes. Gidiyor! Gitti. Gitti galiba oğlum. Anne teşekkür ederim. Bir şey değil anneciğim. Çabuk gel. Kurtardım arkadaşlar onu. Anne sen yiyecek. Yemez yemez gitti gel. Yavaş kardeşine dikkat et. Arkadaşlar. Anne geliyor. Hayır hayır gelmez artık kovaladık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like zil basın. Videolarımızı beğenin. Evet. Görüşürüz bay bay. Bir sonraki videomuzu beğenin. Evet.